Hadi ezberimden okuyayım.
Haydi.
Dünya bu. Her baba Ya Rabbi bir evlat diye gözyaşları döküp adaklar adar. Ama o doğan evlat gün gelir sırf miras için babam ölse diye bakar. Dünya bu. Kişi ihtiyarlayınca rahat edeyim diye gündüzünü gecesine, gecesini gündüzüne katar. Ama dünya bu. O yığdığı malı insan bir saat daha fazla yaşayayım diye doktorun önüne atar. Dünya bu. Kişi menfaati için zulme rıza gösterir, zalime boyun eğer. Arakan'daki gibi, Doğu Türkistan'daki gibi, Suriye'deki gibi, Mısır'daki gibi. Ama dünya bu. Er geç son nefes verilir, kişi menfaatini de şerefini de kaybeder. Dünya bu. Kimi ben biliyorum, kimi ben yapıyorum der.